Bazı dualar vardır, dilinden dökülür, gözünden yaş akar ama gökyüzü sessiz kalır gibi olur. Beklersin, günler geçer, aylar geçer ve sen Allah beni duymadı mı diye fısıldarsın içinden. Ama aslında mesele o değildir. Allah seni duymuştur, belki de sen kendi kalbinin sesini duyamadın. Bugün bu videoda işte tam da bunu konuşacağız. Dualarımız neden gecikir? Hangi kalp halleri farkında olmadan dua kapısını içeriden kapatır? Ve daha önemlisi, kendimizi ne zaman, nasıl sabote ederiz de kabul edilmemiş gibi görünen duaların gölgesinde umutsuzluğa düşeriz. Eğer sen de uzun süredir cevap bekleyen bir duanın sessiz bekleyeniysen, kalbinde bir yer hala amin diyemiyorsa, bu içerik senin için. Çünkü bazı cevaplar sessizlikten doğar. Dışarıdan baksan dua ediyor. Sabah uyanınca gece yatarken ellerini kaldırıyor. Ama kalbinin bir köşesinde kırgınlık var. Belki farkında bile değil ama Allah'a sitem etmiş. Ben bu kadar istedim. Bu kadar sabrettim. Ama yine de olmadı. İşte bu cümle dua eden bir kulun değil, Allah'la gönül bağı zedelenmiş bir yüreğin sesidir. Ve bazen sitem dile gelmez, sessizdir. Bir bakışta, bir iç çekişte, bir duaya karşı isteksizlikte gizlidir. Arabi Hazretleri şöyle der: Kulumun duası onun hakkında ne düşündüğünü açığa çıkarır. Sen dua ederken gerçekten güveniyor musun yoksa sadece deniyorsun mu? Güvenmiyorsan, kalbin Allahu Teala'ya küskünse, o dua ağızdan çıkar ama arşa ulaşmaz. Çünkü dua sadece kelimelerle değil, kalbin teslimiyetiyle yükselir. Kırıldığın yer bazen imanının test edildiği yerdir. Olmayan bir şey için Allah'a darılırsan, sen sadece o isteğini değil, Allah ile arandaki bağı da pazarlığa dönüştürmüş olursun. Bu yüzden dua etmeden önce şunu kendine sorman gerekir. Ben gerçekten razı mıyım? Olmasa da kabul müyüm? Yoksa içten içe bir kırgınlık mı taşıyorum? İşte bu gizli küskünlük dua kapısını içeriden kapatır. Ve sen o kapıya ne kadar vurursan vur, içeriden kapattığın sürece açılmaz. Bazı insanlar vardır, dua ederken gözlerini indirir, sesini kısar ama bu bir edep değil, bir inanç eksikliğidir.
İçten içe şöyle der: Ben kimim ki? Allah neden benim duamı kabul etsin ki? İşte bu düşünce tevazu değil, kalpten gelen değersizlik duygusunun sesidir. Kendini küçük görmek bazen Allah'ın rahmetini daraltmak anlamına gelir. Çünkü O, ben size şah damarınızdan daha yakınım derken sen ondan uzak duramazsın. O seni yaratmışken, sana kulum demişken, sen hala ben değersizim diyorsan, aslında onun sana verdiği değeri inkar ediyorsun fark etmeden. İbn Arabi Hazretleri der ki, kulun Allah'a ulaşmasındaki en büyük engel kendini değersiz zannetmesidir. Çünkü Allah'ı tanımaya giden yol, kişinin kendi varlığındaki hikmeti fark etmesiyle başlar. Senin varlığın bir hatadan ibaret değil. Sen bir dua haline getirilmişsin ve senin her nefesin bir kabule layık. Ama işte bu gizli inanç, benim duam kabul olmaz ki sözü, sadece bir cümle değil. Bu dua enerjisini söndüren bir iç karanlık ve bil ki Allah bazen en günahsız olanın değil, en samimi olanın duasını kabul eder. Bir kalp kendini affedilmiş hissederse, işte o an dua yükselir. Çünkü o kalp artık rahmeti engellemeyen bir zemin haline gelmiştir. Dua ettin, gönülden istedin ama hemen olsun istedin. Çünkü beklemek zor. Çünkü insan sabırsız. Ama Allah sabırsız gönüllerin duasını hemen kabul etmez. Çünkü dua sadece bir talep değil, bir terbiye sürecidir. Sen hemen olsun dersin ama Allah der ki, sen de henüz hazır değilsin. Dualar bazen hemen kabul edilmez. Çünkü o duanın seni değiştirmesi gerekir önce. Bir şeyi istemek kolaydır ama onu taşıyabilecek hale gelmek zaman ister. İşte burada şeytanın en sevdiği kapı açılır, şüphe. Demek ki kabul olmadı. Benim dualarım işe yaramıyor. Belki de kaderim böyle. Bu cümleler duayı kesen iç seslerdir. İbn Arabi Hazretleri der ki, kul duasına gecikmeyle karşılık verildiğinde sabretmezse kendini ilahi rahmetten mahrum eder. Çünkü rahmet sadece sonuca değil, sürece de yayılmıştır. Sen iki bir ya. O an zaten bir bağ kuruldu. O an zaten gökyüzüyle aranda bir hat açıldı. Ama sen o hattı sabırsızlıkla kesersen, olmuyor dediğin an aslında senin inancın bitmiştir. Ve Allah kulunun niyetine göre karşılık verir. Şunu unutma. Allah geç vermez, tam vaktinde verir. Senin geç sandığın aslında senin hazırlıksızlığındır.
O yüzden dua ettikten sonra hemen sonuç değil, derinleşme, güven ve teslimiyet hali gerekir. Çünkü dua sadece istemek değildir. Dua olmasa da razı olmaktır. Dua etmek sadece elleri kaldırmak değildir. O ellerin taşıdığı yükü bırakmadan hakiki bir yakarış olmaz. Çünkü dolu bir kalpten saf bir dua çıkmaz. Peki hiç sordun mu kendine? Dua etmeden önce kalbim gerçekten boş mu? Affetmediğin biri varsa, içinde bir kibir, bir öfke, bir ukde varsa, sen dua etmiyorsun, sadece istemeye çalışıyorsun. İbn Arabi Hazretleri şöyle der: Dua, kalbin safiyetine bağlıdır. Kirli bir gönülden çıkan söz göğe yükselmez. Bu söz sadece başkasına karşı değil, kendine karşı da geçerli. Eğer hala kendine kızgınsan, kendini affetmediysen, o zaman dua ettiğin Rabbe değil, hala geçmişindeki acılara bağlısın demektir. O yüzden gerçek dua önce bir iç temizlikle başlar. Bir susuşla, bir iç çekişle, bazen sadece Allah'ım ben geldim demekle. Unutma, dua etmekten önce duaya hazırlanmak gerekir. Tıpkı bir misafiri karşılamadan önce evin tozunu almak gibi, senin kalbin duanın misafirhanesidir. Tozluysa, dağınıksa, içi daralıyorsa, o dua ağırlanmaz. İşte bu yüzden zikir dua öncesi bir temizliktir. Tevbe dua öncesi bir sadeleşmedir. Secde iki öncesi bir teslimiyettir. Kalbini susturduğunda, kırgınlıkları boşalttığında, sadece olsun demeye hazır olduğunda, işte o an dua gerçekten başlar. Dualar bazen hemen gerçekleşmez ama bu gecikme değildir. Bu hazırlıktır. Çünkü Allahu Teala sadece ne istediğine değil, ne zaman istediğine de bakar. Ve belki de senin istediğin şey şu an sana verilecek olursa, sana rahmet değil, yük olur. Dua sadece bir istek değil, aynı zamanda bir dönüşüm başlatır. Sen o duayı ettiğin andan itibaren senin içinde bir şeyler değişmeye başlar. Ama sen hala dış dünyada bir şeylerin değişmesini bekliyorsan eksik bakıyorsun. Çünkü asıl değişim içeride başlar. İbn Arabi Hazretleri der ki, Allah kuluna bazen cevabı geciktirir ki kul duasının özüne ulaşsın. Yani sen istemeye devam ettikçe önce kendi içinde neye gerçekten muhtaç olduğunu keşfedersin.
Başta şunu istiyorum demiştin belki. Ama aylar sonra anladın ki sen aslında şunun için istemişsin. İşte bu farkındalık kabulün anahtarıdır. Zaten bazı dualar cevap almak için değil, değişmek için edilir. Allah'a yaklaşırsın, arınırsın, güçlenirsin ve bir gün bakarsın ki o dua kabul olmuş. Ama artık o şeye ihtiyacın bile kalmamış. Çünkü dua seni senin ötesine taşımıştır. Zannetme ki dua cevapsız kaldı. Belki de cevap hazır ama senin o cevabı taşıyacak hale gelmen bekleniyor. Dualar bazen yeryüzüne değil, önce senin kalbine iner. Orayı hazırlamadan dış dünyaya akmaz. Bu yüzden Allah'a neden geciktin deme. Kendine sor, ben hazır mıyım? Çünkü bazen dua eden değil, duayı taşıyacak olan gecikir. Bazen dua kapalı gibi gelir, ne söylersen söyle yankı yok. Ne kadar beklersen bekle bir işaret gelmez. Ama belki de mesele dışarıdaki kapıda değil, içerideki kilitte. Ve o kilidin anahtarı da yine sende gizli. Çünkü dua dışarıdan gelen bir cevabı değil, içeriden gelen bir çağrıyı bekler. Sen dua etmeye hazır olduğunda zaten cevap da hazırdır. Ama çoğu zaman kapıyı içeriden kilitleriz. Küskünlükle, değersizlikle, şüpheyle, sabırsızlıkla ve sonra dışarıdan cevap bekleriz. Oysa kalbini açmadan rahmet akmaz. Kalbini açmadan dua yükselmez. Kalbini açmadan sen duymazsın. İbn Arabi Hazretleri der ki, kalbin bir aynadır. Allah'ın nuru ancak temiz bir yüzeye yansır. Senin gönlün ilahi cevapların indiği bir zemin. Ama o zeminde kırgınlıklar, tozlar, eski korkular varsa o nur yansımadan geçip gider. İşte şimdi sana düşen şey, o aynayı silmek. Kendine, hayata, Allah'a yeniden inanmak. Bugüne kadar ettiğin tüm duaları sıfırdan başlatmak. Yeni bir teslimiyetle, yeni bir kalple. Çünkü dua sadece bir söz değil, dua bir yöneliştir. O yüzden artık şunu sor kendine. Ben dua ettiğimde gerçekten Allah'a mı yöneliyorum? Yoksa sadece içimdeki boşluğu doldurmak için mi konuşuyorum? Bu sorunun cevabı senin içindeki kapıyı açacak. Ve o kapı açıldığında cevaplar yağmur gibi inecek. Çünkü Allah'a yönelen hiçbir gönül cevapsız kalmaz.
Dua etmek Allah'a yönelmektir. Ama bazı gönüller vardır ki onlar sadece dua etmez. Kendisi dua olur. Yani artık dudaklar değil, hayatın kendisi Allah'a bir çağrıdır. Peki bu ne demek? Bazı insanlar dua eder ama sonra gündelik hayatta o duanın tam tersi bir enerjiyle yaşar. Mesela affedilmek ister ama kendisi kimseyi affetmez. Huzur ister ama her gün kalbinde çatışma büyütür. Rızık ister ama hayatında şükür yoktur. İşte bu çelişki duanın enerjisini bozar. Dua olmak, yaşamın bütününde o çağrının sorumluluğunu taşımaktır. Artık sen sadece ver demiyorsundur. O şeye uygun bir hale gelmeye başlamışsındır. İbn Arabi Hazretleri der ki, kul istediği şeye dönüşmedikçe duası tam değildir. Eğer Allah'tan huzur istiyorsan, o zaman huzurlu bir kul gibi yaşamaya başlamalısın. Eğer Allah'tan merhamet istiyorsan, sen de affetmelisin. Çünkü Allah'ın rahmeti senin rahmete ne kadar açık olduğunla doğru orantılıdır. Ve Allah bazen sadece dudaktan dökülen dileklere değil, gönlün neye dönüştüğüne bakar. Bu yüzden bazı insanlar bir cümleyle dua eder ve kabul olur. Bazıları yıllarca söyler ama hiçbir şey değişmez. Çünkü Allah sadece kelimeye değil hale cevap verir. Sen halini dönüştürdüğünde dua zaten olmaya başlar. Ve o zaman artık ver demene bile gerek kalmaz. Çünkü senin kalbin o duanın frekansına ulaşmıştır. Dua olmak teslimiyettir. Dua olmak hayatın her anında Allah'a yönelmektir. Dua olmak sabırlı, dengeli ve içten yaşamaktır. Ve dua olmak Allah'ın seni tanıdığı gibi senin de kendini tanımaya başlamandır. Bir başka engel de şudur. Bazen bir şey isteriz. Ama aslında onu taşımaya uygun bir hayat sürmeyiz. Ve bu fark duaların kabulünü geciktirir. Çünkü Allah seni yıkacak bir lütfu sana vermez. Seni bozacak bir nimeti sana erken ulaştırmaz. Şöyle düşün. Bir çocuk babasından araba ister. Ama henüz direksiyon tutmayı bilmez. O çocuk ne kadar istese de babası ona arabayı vermez. Çünkü sevdiği için bekletir. İşte dua da böyledir. Allah seni sevdiği için bazen geciktirir. Ve senin istediğin şeyle yaşadığın hayat arasında bir denge yoksa, o dua seni hazırlayana kadar bekler. Mesela bolluk istiyorsun ama hala fakirliğe göre düşünüyorsun. Korkuyla harcıyor, şüpheyle biriktiriyorsun. O zaman bolluk duası hayatında karşılık bulamaz. Ya da sevgi istiyorsun ama hala kırgın, hala güvensiz, hala duvarlısın.
O zaman sevgi duası hayatına akamaz. Çünkü sen o sevgiye hazır değilsin. İbn Arabi Hazretleri şöyle der. Her dua kendi zeminini ister. O zemin yoksa tohum yeşermez. Senin hayatın bir topraksa duan bir tohumdur. Ama toprağın susuz, karanlık ve kapalıysa o tohum büyümez. İşte o yüzden dua etmek sadece istemek değil, kendini hazırlamaktır. Bunu şöyle düşünebilirsin. Hayatın her alanında dua ettiğin şeye uygun yaşıyor musun? Huzur istiyorsan, hayatında neye huzursuzluk veriyorsun? Bolluk istiyorsan, zihnin hala yokluğa mı odaklı? Anlam istiyorsan, günü rastgele mi yaşıyorsun? Bazen dua kabul edilmiyor gibi görünür, çünkü dua ettiğin şeyin sana gelişi, şu anki seninle çelişir. Ama sen geliştikçe, sadeleştikçe, yaklaştıkça o dua sana doğru gelir. Bu yüzden şöyle dua et. Allah'ım, sadece bana istediğimi verme. Beni istediğime layık bir hale getir. İşte bu dua sadece sözle değil, hal ile edilen duadır. Ve hal ile edilen dua asla karşılıksız kalmaz. Belki bu videoyu izlerken kalbinde sessizce fısıldadığın bir dua vardı. Kimseye söylemediğin, sadece Allah'ın bildiği bir dilek. Ve belki de o dilek için çok bekledin. Cevap gelmediğini düşündün. Ama şimdi biliyorsun. Dualar gecikmez. Sadece gönüller hazırlanır. Çünkü Allah hiçbir duayı cevapsız bırakmaz. Sadece her cevabı hak ettiği kalbe indirir. Sen sabrettikçe olgunlaştın. Sen bekledikçe derinleştin. Sen sustukça dua ettiğini fark ettin. Ve belki de bugüne kadar neden olmadı dediğin her şey aslında seni bugünkü haline hazırlıyordu. O yüzden bugünden sonra dua etmeye yeniden başla. Ama bu kez yalnızca istemek için değil, inanmak için. İnan ki Allah seni duyuyor. İnan ki her gecikme bir hikmettir. İnan ki sen hazır olduğunda o kapı zaten açılacaktır. Çünkü asıl mesele dileğin gerçekleşmesi değil, senin dua eden bir kul olmana vesile olmasıdır. Ve dua eden bir kul artık yalnız değildir.